En düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira emekli aylığı alan birisine kıdem tazminatı tavanı şimdi en düşük emekli aylığı beş bin beş yüz lira oldu.
Evet.
Ama emekli aylığına da yüzde otuz oranında zam yapıldı. Bir iyileştirme daha yapıldı. Öyleyse bir kişi mesela üç bin beş yüz lira alıyorsa üç bin beş yüz lira emekli aylığı alan birisine yaklaşık olarak e, yüzde elli altı yapalım şöyle, üç bin beş yüz çarpı elli altı yaklaşık yüzde elli yedi desek, beş bin beş yüz çarpı elli yedi, üç bin beş yüz çarpı elli yedi, hemen hesaplama yapıyorum ben de, yaklaşık yüzde elli yedi gibi bir artış oldu en düşük emekli aylığında. Şimdi tamam, bu gayet güzel. En düşük emekli aylığında yüzde elli yedi oldu. Ama diğer emeklilerde yüzde otuz.
Evet.
Hep şunu söylüyorum. Yanlış politika, asgari ücretteki yanlış politika herkesi asgari ücretli yapacak birkaç yıla kadar. Aynı uygulama en düşük emekli aylığında da aynı yanlış uygulama maalesef devam ediyor. Bunun acısını emekli olduğunda E Y T'liler de fazlasıyla çekecekler. Şimdi bir kişinin aylığı dört bin liraysa, bakın en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz liraya tamamlanıyordu ama bir kişinin aylığı dört bin liraysa o kişiye yüzde otuz oranında zam yapıldığı zaman beş bin iki yüz lirada kaldı. O da şu anda beş bin beş yüz alacak. Yani bir kişi dört bin iki yüz lira alıyor, alıyorken o kişinin aylığına yüzde otuz zam yapıldı. beş bin dört yüz altmış lira oldu. O da beş bin beş yüz alacak. Yani iki bin sekiz yüz lira aylık alan birisi, normalde çıplak devlet desteği falan olmadan hazineden asgari ücretle çalışmış birisi iki bin sekiz yüz lira emekli aylığı hesaplanmış.
Evet.
Birisine de dört bin iki yüz lira hesaplanmış. İkisi de bu aylıkları alıyor. Şimdi ikisi de beş bin beş yüz lira alacak. E, iki bin sekiz yüz lira aylık bağlanacak kişi asgari ücretten çalıştı. O kişiye daha düşük aylık bağlandı. Onun iki katıyla çalışan kişiye daha fazla aylık bağlandı. Ama ikisi de beraber beş bin beş yüz liraya alacak. iki bin sekiz yüz lira bağlanan da, üç bin beş yüz alan da, dört bin iki yüz lira alan da şimdi en düşük beş bin beş yüz.
beş bin
Yani iki milyon kişi iki milyon kişi en düşük emekli aylığı olan üç bin beş yüz lirayı alırken şu anda bir anda beş bin beş yüz liraya çıkma, çıkması durumunda en az üç milyon, üç buçuk milyon arasında çıktı şu anda en düşük emekli aylığı alanlar.
Vay be!
Temmuz zammı sonrasında yine en düşük emekli aylığını aynı oranda arttıracaklar. Temmuz'da da diyeceğiz ki en düşük emekli aylığı alanların sayısı dört milyona çıktı. Ocak'ta diyeceğiz ki beş milyona çıktı. iki yıl sonra diyeceğiz ki en düşük emekli aylığı alanların sayısı yedi milyona çıktı. on yıl sonra diyeceğiz ki en düşük emekli aylığı alanların sayısı işte on milyon oldu. Yani çalışanlar artık emeklilerin diyeceğiz ki yüzde yetmişi en düşük emekli aylığı.
Çalışanların yüzde yetmişi en düşük ücret asgari ücret.
<unintelligible>
Bu bir girdap. Bunun hiç kimse, ne sendikalar farkında, ne muhalefet farkında, ne iktidar farkında. Emekli olmayan E Y T'lilerle ilgili şimdi bir açıklama yapayım sizlere. Birçok kişi de merak ediyor.
Önemli. Aynen.
Sistemden emekli aylığınızı görüyordunuz. Sistemde görmüş olduğunuz emekli aylığı son, e, Aralık ayı enflasyon açıklanınca, enflasyon rakamları yüzde altmış dörtlerde olunca bu sefer de emekli olacakların emekli aylıklarında Ocak ayında müracaatta bulunanlarda yüzde on dört düşme söz konusu oldu.
Evet, onu söyledi arkadaşımız, yazıyorlardı burada.
Yani şimdi evet, şimdi siz onu ama şu anda görmüyor. Herkes onu Ocak ayında görecek. Şimdi artışlar ne şekilde yansıtılacak E Y T'lilere? Hiç e, yüzde on beş refah payı verildi. Bu yüzde on beş refah payı yansıtılırsa bunun üzerine, yani ne görüyorsanız aynısını görürsünüz. O refah payı yansıtılmazsa bırakın E Y T'liler yeni yılda biraz daha yüksek aylık orada göreceğinizi düşünmeyin. Geçen yıla da göre daha düşük aylık görürsünüz.
Allah Allah! Yani o normal yüzde otuz yansımayacak mı E Y T'lilere?
Hayır, yansımayacak.
Ha, ben öyle, eee, mesela <unintelligible>
O tam böyle rakamlar çıksın. Onları programda detaylı anlatacağım zaten, merak etmeyin.
ben şey zannediyordum mesela E Y T'lilere emekliye ne kadar yapılıyorsa E Y T'lilerin de o kadar artışı oluyor zannediyordum hep.
Hayır, değil. Emekli aylığı hesaplama sistemi farklı.
Yanlış biliyormuşum.
Emekli aylığı hesaplama sisteminde şimdi e, normalde Ocak ayı ve Temmuz ayındaki zamlar yansıtılarak aylıklarını gördüler.
Hımm.
Ama Ocak ayındaki zam geçen yılın zammıydı.
Hımm.
Geçen iki bin yirmi birin zammıydı. Şimdi o ortadan kayboldu. Temmuz ve Ocak zammı yansıtılacak. Arada da enflasyondan dolayı geçen yıla göre enflasyon düştüğü için oran düşmüş olacak. iki bin yirmi ikide emekli olanlar yüzde on dört daha fazla, iki bin yirmi üçte emekli olanlar yüzde on dört daha düşük alacak. Kimse bu kadar düşük bir enflasyon açıkçası beklemiyordu. Ben de beklemiyordum.
Doğru. Çok önemliydi bu gerçekten. Çünkü bütün E Y T ya birçok E Y T'li, eee, açıkçası kendi zammını da yüzde otuz üzerinden olacağını zannediyordu. Hakikaten, eee, çok değerli bir bilgi bu. Eee
Bazen birileri beni arıyor. Bakıyorum emekli aylığına, emekli aylığı düşük. Bana hep şunu söylüyorlardı. Özgür Bey, neden benim aylığım bu kadar düşük? Ben asgari ücretle çalışmıyorum ki. Benim aylığım yüksek. İşte iki kat ama asgari ücretle aynıydı. Şimdi iki buçuk kat olan da aynı olacak. Kıdem tazminatı tavanı şimdi e, on beş bin üç yüz elli çarpı otuz Yaklaşık on dokuz bin dokuz yüz elli beş lira, yirmi bin lira gibi bir rakam olacak.
Ee, ekranda görmüş olduğumuz telefon numaraları arkadaşlar emeklilik planlaması, ücretli danışmanlık hizmeti almak için ve emeklilik planlamanızı Özgür Bey'le, Özgür Erdursun'la birlikte yapabilmeniz için numaralar. Ee, Özgür Bey'le ilgili hani bu konuda ben e, bilmiyorum, başka bir sosyal güvenlik uzmanı e, bu kadar hani vardır mutlaka ama ben bilmiyorum. Bu kadar net bir şekilde her konuda doğru bilgiyi veren, e, buradan izleyicilerimizin de yazdığı hani e, Özgür Bey'le beraber planlama yapanların hakikaten e, iyi ki yapmışız dediklerini çok okudum burada. Özgür Bey'le yayınlarda ya da Özgür Bey'siz yayınlarda bu mesajlar çok geliyor. E, Dolayısıyla emeklilik planlamasının önemi her geçen gün daha çok ortaya çıkıyor. Planlama yapmak isterseniz, Özgür Erdursun'la yapmak isterseniz işte ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarına mesaj atabilirsiniz. Danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye arayabilirsiniz. Ama lütfen bilgi almak için değil, ücretli planlama yapmak için. Bilgi hatları değil. Tekrar vurgulamış olayım. Ee, eşi bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluymuş. doksan üçte stajı varmış. doksan sekizde ilk doğumunu yapmış. yirmi bir dokuz doksan dokuzda ilk işe girişi. iki bin gün kadar S S K var. iki bin on yediden beri Bağkurlu. Toplam dört bin iki yüz günü var. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor diyor.
Şimdi birincisi şanslısınız.
Sanki.
doksan üç staj başlangıç sayılmıyor. İkincisi şanslısınız. sekiz Eylül doksan dokuz sonrası girmiş E Y T'li değil. Ama şanslı olduğunuz nokta stajla e, ilk işe başlama arasında doğum var. Bu doğum işe başlama tarihini geriye doğru çeker. E Y T'li olursunuz. Bakın şanslısınız. E Y T'li olma şansınız var. Şanslı olursunuz. Yine şansınız varken şanssız durumdasınız. Bağkur'a yönelmişsiniz. Son bin iki yüz altmış bir gün Bağkur'da. Bağkur'dan eşiniz emekli olacaksa yedi bin iki yüz, son bin iki yüz altmış bir gün S S K ile de beş bin güne S S K'dan emekli olabilir ama doğum borçlanmasını ödeyerek E Y T'li yapıp günlerinizi tamamlayacaksınız, emekli olacaksınız. İsterseniz bizimle iletişime de geçebilirsiniz.